Evet.
Mustafa, burada bak seni konuşturmayacağız, kusura bakma.
Estağfurullah abi, buyurun.
Bu Jerusalem Post gazetesinin bir listesi yayınlandı, gördün mü bilmiyorum. Dünyanın en etkili 50 Yahudisi diye.
Evet.
Ya oraya baktığın zaman işte hocanın söylediği Fransa, İngiltere niye tam siper İsrail'in yanında anlıyorsun. Şimdi listenin ilk sırasında Kamala Harris'in kocasını yazmışlar. Adam Yahudi.
Evet.
İngiltere Başbakanı'nın eşi Yahudi. İşte Ukrayna Devlet Başkanı, Meksika Devlet Başkanı, işte bu Facebook'un, WhatsApp'ın sahibi, Instagram'ın sahibi, ABD Hazine Bakanı, ABD Dışişleri Bakanı, İran İsrail İstihbarat'ın başındaki kişi. Şöyle baktığın zaman bütün Batı dünyasında finans, medya ve siyasette köşe başlarını tutan insanların hepsi o etkili Yahudiler listesinde.
Hepsi bunların elinde.
Dolayısıyla o Batı'nın İsrail'e o koşulsuz şartsız desteğinin çok farklı sebepleri de var. Yani İsrail niye bu kadar güçlü? İsrail aslında güçlü değil. İsrail'in lobisi güçlü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.